Merhaba arkadaşlar, Burhan kanalıma hoş geldiniz. Ben Eylül desene! Ben Eylül. Ee, bugün yine bir ekran kayıt videosu karşınızdayım arkadaşlar. Ee, ama öncelikle videoda şey e, neden video gelmedi açıklayayım arkadaşlar. Hemen hızlı hızlı açıklıyorum videoyu çünkü kaçıncı çekişim bilmiyorum. bir milyon kez çektim, hep bozuldu, hep bozuldu. Ee, arkadaşlar şey işte açıklıyorum bir şey olduğunu. Neden video gelmedi bayağı bir aydır. Ee, arkadaşlar sınavın ay okulun son haftasından biz bir hafta önce falan bayağı bir video stokladık. üç dört video yani, yani üç dört video yani bayağı dediğim üç dört video falan. Ama ve lakin şöyle oldu, biz videoları paylaşamadık çünkü editleyemedim falan. Editlemem, editleyemememin sebebi de e, son hafta sınav vardı. Ondan önceki hafta da sınav vardı arkadaşlar. O yüzden editledim zaten video çek. Sonra direkt sınavlar başladı. Öyle diyeyim yani hemen e, okul bitmesinin üstünden de on bir gün geçti. on bir günde de işte böyle hep böyle ne bileyim karne günü zaten dışarıdayız falan filan böyle hep bir yerlerden böyle şey oldu yani birazcık. Ya editlemek istemedim değil de bilmiyorum işte editlemedim, zamanım olmadı falan filan. Çünkü bayağı uzun editler gerektiren videolardı onlar. Bayağı şey videolar böyle. İşte o şekilde e, arkadaşlar. Şimdi bugünkü videomuz arkadaşlar şey videosu. E, bugünkü videomuz arkadaşlar canlı abone sayısına nasıl bakılır onu göstereceğim bu videomuz arkadaşlar. İlk önce Google'a gidiyoruz. Abone Teknomuz yazıyoruz arkadaşlar. Tıklıyoruz. Sonra en başta Teknomuz canlı abone sayısını okuyan yazıyor. Gördüğünüz gibi. <laughs> Gülme. Gördüğünüz gibi. Abone teknomuz nokta com diye bir yere açılıyor arkadaşlar. İşte Teknomuz diye bir kanalın abone sayısı falan gösteriliyor. Şöyle bakın şöyle. Bir de şöyle bir yan çevireyim. Yan ekranda görün. Tabii şu an siz ekranda yan görüyorsunuz ama bakın yeşil kutuya tıkla ve kanala gir diyor. Earn Teknomuz falan yazıyor. İşte bu şekilde. E, şuraya bir tekrar şey yapayım. Heh, Teknomuz. Şimdi şu Teknomuz yazısına tıklıyoruz arkadaşlar. Bakın tıkladım. Diyor ki e, kanal adını şeyi kanal adını, kullanıcı adını veya şeye girin diyor. Kanal şeyini, U R L'sini yani linkini girin diyor. Yani kanal adını yazıyoruz. Ömer Burhan Akça. Bakın şimdi aboneler bakın. yüz elli dört abone varmış ama YouTube'da yüz elli yedi görünüyormuş arkadaşlar. Neden YouTube'da üç abone daha fazla gözüktüğünü ben bilmiyorum. Yani burada öyle diyor, bilmiyorum. Bakın updated every two seconds diyor. Şimdi mesela burada artışını görmek için, canlı olarak olduğunu anlamanız için bunu, heh, canlı olarak olduğunu anlamanız için mesela yüksek büyük bir kanala gelelim. Mesela oha diyorum yazalım. Mesela bakalım oha diyorum.
Bakın sekiz yüz altmış birdi, sekiz yüz altmış iki oldu. Ama YouTube'da yedi yüz yetmiş görmüştü. Bakın böyle. Updated. Aa bakın bir abone gerekti. Updated every two seconds. Yani her iki saniyede bir güncelleniyor arkadaşlar. Ya bu şekilde. Buradan canlı abone sayınızı öğrenebiliyorsunuz. Şuradan çıkalım. Ee, evet bu kadar yani. <clears throat> Ee, bu şekilde. Bir dakika bu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar bu video buraya kadar. Eğer bu videoyu beğendiyseniz butona basmayı unutmayın arkadaşlar. Videoları paylaş. Ee, eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, e, videomu paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Ee, canlı abone sayını öğren. Ee, videomu paylaşarak bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar hatırladım. Ee, bizi sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Aşağıda açıklama kısmında linki var zaten. Ee, aş, e, linklerinden o şeylerden takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Ee, kanalıma e, şeyi videoma yorum yapmayı, like atmayı falan unutmayın ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ha bir de bir yerde i butonu var. Sağ üst köşede gel. Sağ Aynaz geldi bu arada odaya. Sağ üst köşede bir i butonu var. Onu tıklayarak başka videoya gidebilirsiniz arkadaşlar. Hoşçakalın.